Oo, beni emretmişsin Ali Ağa.
Estağfurullah! Emir ne kelime! İnsanlara ancak Allah emreder. Benim sadece bir ricam var, bunu kabul et.
Buyur, söyle ağa.
Muhtar efendi, nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Düşündüm, bir hayli düşündüm, taşındım. Şu sizin köydeki değirmencinin oğlunu azat etmeye karar verdim. İnsin artık dağdan. Çıkalı 6-7 ay oldu. Eğer hakikaten istediği tarlıysa onu da veririm. Ne yaparsın, babalık dayanamıyorum gayrı.
Peki benden ne istiyorsun?
Elbet ona haber uçuracak birini bulursun. Çünkü bu hayırlı haber.
Hayırlı olmasına hayırlı ama bilmem ki, kimsenin ağzını bıçak açmıyor, biliyorsun ağam. Estağfurullah, ne yapıyorsun ağam?
Hele sen bir soruştur. Elbet bir taliplisi çıkar.
Ben soruştururum, cevabını da sana ulaştırırım ağam.
Sağ ol. Sağ ol. Oo, vakit hayli olmuş.
Sen halen o tabansızın geleceğini mi sanıyorsun emmi?
Benim de ümidim kalmadı. Doğrusu, onun için sözünleri yiğit kişi derlerdi.
<laughs> Yiğit! Sen ne diyorsun muhtar? Bu zamanda yiğit kalmadı. O eskidendi, eskiden. Bakıyorum da bu yaşta kendimden yiğitini göremiyorum.
Haklısın ha. Hadi gel odanı göster. Buyur. Seninki de öteki.
Uykum gelmişe benzer değil mi? Kim var orada?
Cumali.
Cumali mi?
Neye şaşırdın ağam? Beni buyur eden sen değil misin? Beni kahve içmek için çağırmıştın, kusura kalma. Ben kahve içmiyorum. Buyurursan karşılıklı cigara içelim.
Yanında silahım var, silahlısın.
Var elbet. Ama korkma. Ben buraya seni vurmaya değil, seninle buluşup konuşmaya geldim. Ben kan davasından vazgeçtim derim.
Ha? Vaz mı geçtim peki, ne istiyorsun benden?
Kızını Gülnaz'ı.
Gülnaz'ı mı? Kızımı mı?
He ya.
Kızım sana varmaz ki, bana gönder elbet, ondan konuşmam lazım değil mi?
Gönderdim, gelmedi. Bana varmasına gelince...
Gelmedi mi? Gelmedi ha?
Gelmedi. Baharda çocuğum olacak dedi.
Kızımın senden çocuğu.
Ali ağa! Senden ne çiftlik ne çubuk hiçbir şey istemiyor. Değirmen bana yeter. Gülnaz'ı istiyor. Pek ağa kısmının kızı değirmenciye yaraşmaz derler ama... Kader istedi. Allah istedi. Sevdim bir kere. Geçmişte olanları unutmak zor ama... Ben azimliyim. Senin bir cezan varsa Allah verir elbet. Çünkü kendim gibi daha da bir çocuk büyütmek istemiyorum. Beni anlıyorsun değil mi?
Demek mal mülk istemiyor.
Yok yok, hiçbir şey.
Peki, ne diyeyim? Kızı alacağın kadar almışsın zaten. Madem seni istiyormuş, pekala.
Benim üstümde emeği var. Benim babam o, tırnağına zarar gelmesin.
<laughs> Mustafa öbür dünyada!
Ne demek istiyorsun lan?
Hiç oğlum, hiç, hiç, hiç!
Ne heçi? Söylesene ona! Değirmenci babanı 7 ay evvel öldürdüm desene!
Yalan!
Anlatsana ona ettiklerini, söylese! Söylese!
Yalan söylüyor!
Söylese!
Yalan! Yalan! Onu ben değil, o Cafer öldürdü! İnanma sakın! Yalan! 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 Cumali! Cafer! Elim yakanda kalacak! Öküz! Öküz Cafer! Rüşvetin ayağıma kadar gelmişti. Ayağıma kadar! Beni sen vurdun, sen! Sen vurdun.
Emme! Kaçtı! Kaçıyor! Eşkıya Cumali Ala'yı vurdu! Yakalayın! Yakalayın onu! Yakalayın onu! Yakalayın! Yakalayın onu!
Yaman atıcıymış her kim ise. Ama azıcık daha döndüreseymiş, bum!
Öldürsün mü istiyor?
Esrahtan zorla atıcıymış he!
De bağır Cumali! Kaç kaç, ne olacak bunun sonu?
Bilmiyorum.
Hele cahilim! Kız kaçırmasını, silah atmasını, her türlüsünü biliyorsun da bunu nasıl bilmiyor?
Bilmem işte.
Bugün kaç, öbür gün kaç, öbür gün kaç! Sen bu Torosları tekin dağlar mı belledin? Adamı yer bu dağlar!
Canından bezdin gayri, tatlı canı yük oldu.
Kendimi düşündüğüm için değil.
Bu Toroslara alt olmak yok. Yok, anladın mı? Bizi yenemeyecek, diş geçiremeyecek. Eşkıya yoksunu Cumali. Benim ömrüm bu dağlarda geçti. Bu dağlar beni sever, düşmanlarımdan korur.
Ama düşmanın büyük Cumali.
Benim de imanım büyük.
Ah! Köy çekti canım. Çekesi geldi işte.
Çekiyor, benim de çekiyor. Dün gece düze indim. Emme rahat bırakmadılar. Adamı rahat bırakırlar mı dersin? Hadi deseler, başından büyük işlere girdin, çok kan döküldü. Cahilliktir. Seni bağışladık, var in düze. Al babandan taşı toprağı, al Gülnaz'ı, ver kendini çiftine, çubuğuna deseler.
Deseler, deseler Cumali!
Deseler. Şuna bak, şuna bak, benden eğleniyor. Hiç derler mi? Derler mi hiç kız?
Demezler.
Benim halim öyle iki ucu boklu değnek.